Büyümeler devam ediyor arkadaşlar. Uç kesimi yapmamışız şu nokta. Evet. Nereden baksan 1 metre sürgün atmış. Cevizler. Ağacın zaten her tarafı ceviz maşallah. Şu uç sürgünleri göstermek istedim sizlere. Uç kesim yapılmayan yer. Oradan sürgün patlamış. İki tane ceviz yapmış. Tekrar büyüme devam ediyor. Şu alan boş, orayı dolduracak. Şimdi ağaç zaten boş bulduğu yerlere nasıl sürgün atıyor. Şurası uç kesimi yapmadığımız yer. Şurada bir kesim gözüküyor. Bu uç kesimi değil, çatal dal dediğimiz sürgün arkadaşlar. Onu kesmişiz. Çıktığı nokta şurası. Görüyorsunuz dümdüz. Hiçbir uç kesimi yok. Sadece çatal dalı kesmişiz. Onların kesilmesi lazım zaten. Ama şimdi şu sürgüne dikkat. Maşallah. Neredeyse 1,5 metre geçmiş diyebiliriz. Geçmiş diyebiliriz. 1,5 metre geçmiş diyebiliriz. Aynı şekilde dalın üst kısmına dikkat. Ağacın dalların üst kısmına dikkat. Yani boş bulduğu yerlere ağaç sürgünü atıyor. Sıkıntı yok. Siz yeter ki beslemeyi iyi bilin. Görüyorsunuz. Maşallah. O kadar yoğun bir cevizden sonra, o kadar yoğun bir cevizden sonra arkadaşlar gene sürgün atmış. Sürgün atmış arkadaşlar. Yukarılara dikkat. Şu noktalara dikkat. Maşallah sürgünler devam ediyor. Bu Chandler 7 yaşında bu sene. Bu sene maşallah var. Geçen sene 13 kilo ceviz aldığımız ağacımız buydu arkadaşlar. Bu sene de inşallah 25'i geçecek de hedef 30 kilo ama 25'i çok rahat geçeceğiz. Büyümeler devam ediyor. Size ben şöyle bir göstereyim ağacı. Dolaşalım. Hemen önümüzde. Buyurun. Şuradan <clears throat> çıkmış sürgün. Şu nokta arkadaşlar. Şu nokta. Çatal dal varmıştı. Onu kesmişiz sadece. Evet, buradan çıkmış. Bir tane ceviz yapmış ama sürgüne dikkat. Sürgün devam ediyor. Sürgün devam ediyor. Nereden baksan 1 metreye geçmiş.
Yani boş bulduğu yerlere sürgün atıyor. O yönden sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi aynı sürgün atan dalın, şu tuttuğum dalın içine bir bakalım. İçine bir bakalım ne alemde. Şöyle içine bir bakalım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gövdeye kadar ceviz. Yapraktan cevizler gözükmüyor. Yapraktan cevizler gözükmüyor. Dikkat. Gövdeye kadar ceviz arkadaşlar. Yapraktan cevizler gözükmüyor. Bunlar daha büyüyecek. Şu anda bir 15-20 günümüz daha var. Geçen biri yazmış. Bizi tanımıyor. Ceviziniz diyor küçük diyor. Üre gübresi atın diyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Bizi tanımayan biri. Şu ceviz küçükmüş arkadaşlar. Üre gübresi atacakmışız. Evet, sonradan çıkanlar var küçük. Kabul ettim ama şu anda gelişim daha devam ediyor. Gelişim devam ediyor. Bunların daha büyümesi devam ediyor. Biz zaten veriyoruz. Gerekli gübreleri veriyoruz ama işte bizi tanımayan vatandaş ceviziniz küçük diyor, üre atın diyor. Teşekkür ederiz. Ne diyelim? Bir şey demiyoruz. Evet. Yoğunluğu görüyor musunuz arkadaşlar? Yoğunluğu görüyor musunuz? Kamerayı nereye çevirsem, kamerayı nereye çevirsem her taraf ceviz. Yani ağacın 1 gram, 1 gram diyorum, 1 santim boş yeri yok. Burası ağacın iç noktaları, görüyorsunuz. Yani her tarafı çekeceğim, şaşırıyorum ya. Nereye tutarsan tut kamerayı. Her taraf olduğu gibi ceviz maşallah. Hiçbir tane boşu yok. Bütün patlayan dallar hep ceviz yapmış. Hep ceviz yapmış arkadaşlar. Şimdi ağacın etrafını şöyle gezelim. Şunlar geçen dolu yağmıştı. Onlardan kalan sıkıntılar şunlar. Hafif bir dolu yağmıştı geçen. Sürgünler devam ediyor. Yukarılar tam gözükmüyor ama yukarılarda da cevizler bayağı yoğunlukta. Bayağı yoğunlukta. Dikkat. O sürgünlere dikkat. Sürgünler devam ediyor. Yani ağaç nereye boş bulduysa buyurun. Bir sürgünler buradan çıkmış. Bunlara kesim falan yapmıyoruz. Ağaç kendi zaten sürgününü atıyor. Siz yeter ki besleyin onu güzelce. Buyurun. Ağacın iç kısımlarını dolaşalım şöyle.
Buyurun. Maşallah. Çok güzel maşallah. Yani verim gerçekten maşallah diyebiliriz. Güzel arkadaşlar. Yapraktan cevizler tam gözükmüyor. Ama şöyle göstereyim ben size. Ağacımızın maşallahı var. Hiçbir, dedim ya, santiminde boşluk yok desek doğrudur. Biz ağaca ihtiyacı olan gübreyi suyu vermişiz. Ağaç da bize bu sonuçları vermiş arkadaşlar. Şöyle arka kısımlara geçelim. <clears throat> Buyurun. Cevizlere bakın maşallah. Yapraktan gözükmüyor. Şurada küçücük bir meyve dalı zamanında çıkmış. 3 tane ilk zamanlarda 2 tane 3 tane ceviz yapmış. Ama uç kesim yapmamışız. Kendi arasında çatal dallar yapmış. Şu dediğim arkadaşlar. Şu bak. Şuradan bize çıkmış. 2 tane 3 tane ceviz yapmış ama gelmiş burada çatal yapmış. Cevizlerine dikkat. Görüyor musunuz? Cevizlere dikkat. Maşallah diyelim. Yani uç kesimi yapmadığınız zaman böyle yoğun bir ceviz görebilirsiniz. Çok rahat görebilirsiniz. Hemen şöyle ağacın içine doğru bir dalalım. Buralar ağacın iç kısımları. Ağacın iç kısımları bunlar. Buralar ağacın iç. Şurası da tam ana gövde. Bakın ana merkez burası. Buyurun. 15-20 santim yok. Şöyle biraz daha içeri doğru sıfır girelim. Buralar <clears throat> ana gövdeye yakın. Ana gövdeye görüyorsunuz başlangıç noktası. Ana gövdenin etrafı bile ne görüyorsunuz. Müthiş ceviz dolu. Niye? Uç kesimi yok. Uç kesim olmayınca obur dal yok. Obur dal olmayınca sonuç bu arkadaşlar. Mükemmel ceviz. Dikkat ettiğiniz bir nokta var mı? Ağaç diyorum, şu dal ana gövdeye ne kadar yakın. Şöyle anlamınız açısından biraz daha göstereyim. Şimdi şu dal, buyurun. Hemen ana dal. Ana dal burası. Ana dal burası arkadaşlar. Hemen görüyorsunuz ana dal. Ana daldan çıkmış. Şurada neden baksan 25-30 tane ceviz var.
Buralarda iç kısımlar, iç kısımlar. Görüyorsunuz hep ana gövdeye yakın cevizler var. Şimdi şöyle tutuvereyim. Ana gövdenin lider dalı diyebiliriz. Yani anacın lider dalı yukarı doğru hep ceviz yapmış. Hep ceviz. Sonradan çıkanlar da var. Onlar biraz küçük. Sonradan biliyorsunuz çentler yapabiliyor. Mesela şunlar sonradan çıkmış belli. Ama bunlar da gerekli gübreyi besini verdiğimiz zaman bunlar da büyüyor. Öbürlerinden aşağı kalmıyor. Çentlerin de bir özelliği vardır. Daha doğrusu yaban çeşitlerin bir özelliği vardır. Yani sonradan da ceviz yapabiliyor arkadaşlar. Ağacımızın maşallahı var diyebiliriz. Güneş tam önümde. Kamera tam şey yapamıyor. Ama gene de ben size şöyle göstereyim. Biraz karanlık çıkacak. Bilmiyorum kamerada ben şu anda ben bile göremiyorum ama inşallah çıkıyordur. Çünkü güneş yansıma yapıyor ön tarafta. Ama şöyle tutuvereyim ben size kamerayı. İnşallah çıkıyordur. Şöyle biraz daha aşağılara inelim. Güneşin vurmadığı yerlere. Bu da gövdeden çıkmış bir tane küçük bir şuradan çıkmış arkadaşlar. Zamanında iki tane ceviz yapmış ama ne olmuş? Büyüye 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 büyüye. Kendi aralarında çatal dal yapmış, ana dal yapmış, kendi arasında kırçık dal yapmış derken sonuçta gelmiş buraya. İki tane de burada yapmış. Yakında şu sürgünde patlar. Patlar. Bu zaten nereye boş bulursa oraya patlıyor. Sıkıntı yok. Yeter ki siz gübresini, suyunu verin arkadaşlar. Maşallah var. Ağacın bir tane boş dalı yok. Az önce gösterdim. Başta sürgünler devam ediyor. Görüyorsunuz. Şöyle biraz da uzaktan alalım dedik. Uç noktalara dikkat. Sürgünler o kadar cevizden sonra ne yapmış? Durmamış. Tekrar devam ediyor arkadaşlar.
Tutum maşallah güzel. Şu yan taraftaki badem, sol taraftaki. Onda da maşallah güzel badem var. Şu tularaydı. Büyümesi devam ediyor. Yanıyoruz bakalım Ankara'da ne yapacak Tulara. Bu sene 3. senesinde. Yoğun bir ceviz var. Bu ağacımız 7 yaşında. 7 yaşında 15 kilo ceviz demiştik. Herkes gülmüştü. <laughs> Şimdi de biz gülelim. Gülmek iyidir arkadaşlar. <laughs> Hatta biri noter getirecekti, kamera getirecekti, video çekecekti, bizi rezil edecekti. Arkadaşımızı bekliyoruz. Gelmedi daha. Gelsin, çeksin bunları böyle. Bakın ben çekiyorum, o da çeksin. Zaten hasatını yapacağız. Geçen sene 13 kilogram kuru ceviz aldığımız ağacımızdı. İlk YouTube kanalımızı açtığımızda 7 yaşında 15 kilo demiştik. Dedim ya, vatandaşlar bizi tanımıyordu o zamanlarda. İşte dalga geçen de çok oldu. Eğlenen de çok oldu. Ama biz dedik ki konuşan konuşan konuşsun, hiç sıkıntı değil. Yaparız, gösteririz dedik. 3 sene önce yolumuza başladık. Bu ağaç o zaman 4 yaşındaydı. Şu an bu sene 7. yaprak yaşına çalışıyor. Evet, sonuçta ortada. Atmaca tutmaca yok. Gösteriyoruz. Her yaptığımızı gösteriyoruz. Herkes de her yaptığını göstersin. Elinde kamera, anlatmak kolay ama sonuç göstereceksin. Sonuç gösterdiğin zaman sıkıntı yok. Biz de gösteriyoruz. Hasatını da yapacağız inşallah bunun sene sonunda. 25 kilo geçecek. Çok rahat geçecek. Ama ben hedef 30 belirledim kendime. Daha bunlar büyüyecek. Böyle yani şunu diyen olabilir. Ki cevizler küçük diyen olabilir. Evet, şu anda bazı cevizlerimiz küçük. Arkadaşlar bizim burada 15-20 günümüz daha var. Burası İç Anadolu, bir Ege değil. Burada biz Temmuz 15'e kadar bizim şu dış büyümeler devam eder. Ama bir Marmara, bir Ege'de Haziran'ın sonunda, Temmuz'un başında şu cevizin iç büyümesi durur. Dış kabuk büyümesi durur. Ondan sonra içini doldurmaya başlar. Bizim burası İç Anadolu. Geç uyanır bunlar. Bir Ege değil, bir Marmara değil. Onun için daha bu cevizler büyüyecek, büyüyecek. Zaten video çekiyoruz. Çekeceğim de ben size zaten sizlere.
Evet, şu anda bilene güzel. Şeyler güzel. Yani kaliteler güzel ama daha bu ceviz büyüyecek arkadaşlar. Geçen arkadaşımızın biri öyle yazmış. Üre atarsanız diyor güzel büyür diyor. Güzel, evet. <laughs> Güzel büyür, evet doğru söylüyor. Ama tabi vatandaş bizi tanımıyor. Yani bir ceviz danışmanına üre at demek bilmiyorum. Biliyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz, ediyoruz. Yani gübremizi de veriyoruz, suyumuzu da veriyoruz. Çalıştığımız bahçeler ortada. Ama maalesef işte vatandaşlar bizi yeni görüyor. YouTube'da olsun, Facebook'ta olsun böyle yorumlar gelebiliyor. Gayet normal. Biz de bir şey demiyoruz. Ama yorum yapacağınız insanı ben her zaman söylüyorum. En azından bir profil resmine girin bakın. Bu adam nedir, necidir, ne iş yapar, ne işle uğraşır, kimdir. En azından yorum yaparken bir insanı tanıyarak yorum yapın. Tanımadığınız zaman gülüç hallere düşersiniz. Evet. Gelişimler güzel arkadaşlar. Gayet güzel maşallah. Bu sürgünler devam ediyor. Boş bulduğu yerlere ağaç, az önce söyledim, kendi sürgün atıyor ama o sürgünü attırmak için bunları beslemeniz lazım. Beslemeseniz o sürgünleri de göremezsiniz. Bu cevizleri de göremezsiniz. Ama beslediğiniz zaman, baktığınız zaman bunlar zaten yaban çeşit. Verimde bir sıkıntı yok. Her türlü veriyor ama bakacaksınız, edeceksiniz. Gereken ilgiyi göstereceksiniz. Bu da bir çocuk gibi bakım ister. Bu da bir çocuk gibi bakım ister. Yani cevizleri görüyorsunuz. Maşallah var. Ağacın merkez burası. Merkez burası. Hemen her tarafında ceviz var diyebiliriz. Her tarafında ceviz var diyebiliriz. Kamerayı nereye çevirsek ceviz arkadaşlar. Maşallah. Dedik ya, bunlarda sıkıntı yok. Yani sıkıntı yok derken verimde sıkıntı yok. Siz yeter ki suyunu verin, ilacını verin, güzelce besleyin. Bunlar da size bu sonuçları gösterir. Sonuçları gösterir. Maşallah. Güzel. Verimler gayet güzel arkadaşlar. Böyle bir video çekelim dedik. Ankara'dan herkese selamlar, saygılar.